Şimdi burada disk içi yapılan radyofrekansı göstermek istedik.
Bu nedir?
Hı. Bakın şuradan bir iğneyle giriyorsunuz. Arabanın tekerini, şurası teker, içerisi şambel. Burayı deliyorsunuz, bir delik de siz açıyorsunuz aslında. Bu da anüler yırtıktır. Buradan giriyorsunuz, içeride siz şurayı yakıyorsunuz şöyle. Tabii tam yerine giremiyorsunuz. Çünkü röntgende görülmüyor. X-ray altında yapılıyor bu işlemler. Bu dokuyu tam göremiyorsunuz. Tahmini yapıyorsunuz. Nereye yaptığınızı hani motomot oturtmak, net yapmak çok zor. O yüzden birkaç işlem yapıyor arkadaşlarımızın çoğu. Ağrıyı kesmek üzere birkaç işlem. Bunu yapıyor. Bir de böyle kortizon yapıyor. Bir de o içine olmadı ozon yapıyor. Onu da yapayım, bunu yapayım. Bir cc buradan yaktınız, bir cc oradan yaptınız. Yaktınız, yaptığınız bir ameliyat zaten. Neredeyse yarım ameliyat yapmış oluyorsunuz hastaya. O yüzden dışarıdan yöntemleri kullanmak, hastanın katkısını almak, hayat boyu iyi gitmesini sağlayacak yöntemleri öncelemek daha iyi. Zaten radyofrekansta da öyledir. Siz önce diğer yöntemlerin yapılmasını öngörüyor Sağlık Bakanlığı. Diğer yöntemleri kullanın, girişimseli ondan sonra. Diğer yöntemleri kullanın, ameliyatı ondan sonra yapın diye. Yani düşük ayak bile gelse biz mutlaka hastamıza eğer o imaj uyanmışsa, iyileşeceği imaj, mutlaka bu hastayı bir tedaviye alıyoruz. Başarı sağlanmıyor gerçekten. Genelde sağlanıyor. Eğer başarı sağlanmazsa diyoruz.
Hmm.
Evet.
En son ama ameliyat.
Aynen tabii.
En son. Peki.